Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün benim bilgisayarımdaki, yani abimin ve benim bilgisayarımdaki herkesin ne içinde ne olduğunu göstereceğiz. Şu an mouse olmadığı için böyle çekiyorum. Şimdi ne olduklarını göstereceğim. Şu an klavyeler fazla uzatmayacağım çünkü neden? Ben video video atacağım için e, uzun video atarsam atamıyorum video. O yüzden hemen geçiyoruz. <laughs> Opera girdi.
Hadi gelin.
Abim hep Opera'ya giriyor. Şu an bak, Opera'dan çıkarken hızlı basın çünkü ana olmuyor.
Sonunda.
Şansa bak. Dur bir. Hayda. Arkadaşlar bir kapatıp bir daha gireceğim. Çünkü Opera çıktı. O, Opera çık. İzin vermiyor şu an. Ama video uzuyor bak. Kaç dakika kalmış?
Yemek yemeyi böyle maceraya dökünce tadı daha bir güzel oluyor.
Bakın Windows, PlayStation yazıyor şurada.
Öyle değil mi doktor?
Burada da oyunlar var. Hatta bir göstereyim.
Hem de nasıl?
Ama neyse ya, şunu bir kapatalım.
Bir dakika. Yumağın hakkı nerede?
Merak etme. O hakkını çoktan yemiş bile. Ekmeği iyi kaptı ama.
Tam da adı gibi. Muhteşem bir hareketle.
<laughs> Ee Doktor Mangan?
Bu arada arkadaşlar V, A, S, D tuşları bakın şey beyaz.
Bir sonraki gücün ne olacak? Etkileyen bir şey.
Neden bilmiyorum. Bilgisayarda böyle bir tuşlar var. Şimdi bir daha bir çalıştıralım. Bakın bilgisayar çalışırken kapanırken bakın renkler çıktı. otuz bin lira çünkü yani pardon. Bakın burada da Razer diye bir şey yazıyor şurada. Bakın açıldı. Şimdi bilgisayarı göstermek için başlayalım. Kaç tane uygulama var bilmiyorum. Şimdi burada ama dur, bu olmasın, bu olmasın, bu olmasın. No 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 no. No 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 no. He, bu dosya bakın.
Kaptan Pengu ve arkadaşları Buzuldaki Sır dokuz Ağustos'ta sinemalarda.
Arkadaşlar bu olmuyor gerçekten. Opera yine çıktı karşıma. Ha, ha. Fark ettiniz mi? Çıkabildik. Oha, ben bunu bilmiyorum. Bakın şimdi burada abimin şeyleri var. Daha birazcık yakınlaştırayım.
Aslı'nın deney odası.
Abimin dosyaları mı ne var? iPhone on bir diyor. Kaç tamam.
Hava kapalıyken burası biraz karanlık kalıyor.
Masaüstü de var şurada. Buradan oyunlardan mod yükleyebiliyorsunuz. Ama işin aslı buradan yükleyemiyorsunuz. Burada da sadece buradan değil.
Acaba evimizdeki ampullerden daha parlak bir ışık almamız mümkün mü?
Em-, Emir alıyor arkadaşlar, benim arkadaşım. Bir dakika. Riot Games. Bunu bilmiyorum. Bilmediklerimi geçeceğim. Bakın bu da bildiğiniz bu hani ana ekran tarayıcı.
Hmm.
Burada YouTube'a girebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, anlaşılan bugünkü sorumuzun sahibi deney odası ekibi.
Mesela örneğin bir girdik. Burada arka sokaklar, ne bileyim, cart curt.
Cevaplamak için araştırmalarımıza başlasak iyi olur.
Emir hala alıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz araştırdık ve anladık ki ampullerin parlaklığını değiştirmenin birkaç yolu var.
Ana. Riot Games şey yaptı, dur.
Biz bunlardan bir tanesini sizler için seçtik.
Abi bu da dosya galiba. Dosya.
Diğerlerini de anlatacağız.
Dosya. Ah, evet doğru bildim.
Deneyimiz için gereken malzemeler ampul, iki uzun, iki de kısa kablo ve enerji sağlaması için piller.
Burada da dosyalar. Bu dosyalarda silebiliyorsunuz dosyaları. Mod da silebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi pilden aldığımız enerjiyle uzun kablolarımızla ampule verdiğimizde ampulümüz yanıyor.
Şimdi aşın asın işi aslına geldi. Denetim masası. Bunu da bir merak ediyorum.
Biraz soluk da olsa
Bu arada iki tane de oyun var bilgisayarda. İki tane savaş oyunu ama.
nasıl bir değişiklik gözlemleyeceğiz?
Onu da size sizinle paylaşıyorum. Bunu da bilmiyorum abi. Hemen göstereyim çünkü zamanımız kısıtlı. Bu da güvenlik gibi bir şey. Ben bunu bilmiyorum ben. Çünkü ben çok bilgisayar kullanmadım arkadaşlar.
Daha parlak yandı arkadaşlar.
on yaşındayım ama yine de kullanamıyorum.
Kısa kablolar kullandığımızda direnci azaltmış olduk.
Burada da bildiğiniz Valorant savaş oyunu var.
Direnç, elektriğin bir kaynaktan diğerine iletilmesine enerjiden direnç diyoruz.
Buna giremiyoruz. Çünkü abim parayla koyduğu için olmuyor.
Kablonun uzunluğu da bir çeşit direnç oluşturuyordu.
Bakın. Valorant'a giremiyorum.
Tam üstüne bastın Mehmet.
Aa bak.
Aa, bravo çok iyi.
Aa yer değiştirdi. Yemin ederim yer değiştirdi.
Videoyu hazırlarken bu şakayı yapmayı unutmayalım.
Dur. Çok garip. Ama bakın böyle yer değiştirdiği için ana hayda.
Bence diğer yöntemlerden bahsedeceksiniz.
Riot Games yine yaptı bunu. Canı neyse o dakika geçiyor.
Evet, ampulün parlaklığını etkileyen diğer unsurlar da var.
Kaspersky V P N diyor.
Bunlardan ilki tabii ki de pil sayısının artıp azalması.
Abi ben buna girmeyeceğim artık.
Diğerlerine gelirsek.
Bilme, bilmiyoruz zaten.
Kalın kablolar incelere göre daha parlak ışık sağlıyor.
Bu bir Aa, dur lan dur. Bu bilgisayar bakın Kayra Özetçi diyor şurada.
Son olarak parlaklığı de parlaklığı etkiler. Örneğin burada gördüğünüz koyu renk kablo nikel ve bakıra göre daha az elektrik iletir.
Yılmaz Kayra Özetçi benim şöyle zoomla zoomlaştırayım. Yani yakınlaştırayım. Yılmaz Kayra kişisel diyor.
Yani parlaklık artsın istiyorsak pili tercih edeceğiz, değil mi?
Ama bak şurada bir şey çıktı. Dur.
Bravo Mehmet.
Reklam şey çıktı.
Şimdi kendini tebrik edebilirsin.
Evet arkadaşlar, ilk sorduğumuzda deney odasının elektriğiyle oynamak tehlikeli olacağı için babamı çağırdık.
Oo dakika gidiyor lan. Dur lan dur. Çabuk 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 çabuk. Buyurun.
Sağ olsun kendisi kalın bakır teller kullanarak icat etmeyi başardı.
Bu da bir şey bir silah. Şimdi Counter Strike iki oyunu. Bu oyunu oynamak için aslında bir şey olması lazım. Abim bunu yaptığı için eskiden bakın burada Steam, Steam güncelleniyor diyor.
Şimdi ampullerimizi yakacağız, parlak gözlemleyeceğiz.
Ben bunu beğenmediğim için oynamıyorum, oynayamıyorum.
Ee, oluyor mu?
Ve Steam yüklen, güncellendikten sonra
Neden yanmadı ki?
Sence
abim paralı koyduğu için oynayamıyorum maalesef.
Ne yapıyorsunuz Zeynep?
Sayısını arttırdım.
Burada da bakın tarayıcı var.
Şimdi küçük cam
Opera, Opera G K S. Aa, Opera'ya girdik. Yanlışlıkla Opera'ya girdik şu anda.
Ama neden artmadı?
Bakın Steam yükleme şeyi gibi bir şey. Mod kurma mı ne?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadar da videonun sonu.